Ruhsal bir cevap, doğrudan sana ulaştırıldı çünkü. Hiç kalbinde bir fısıltı duydun mu? Adını bilmediğin ama içini titreten o gizli çağrıyı. Sana anlatacağım şey tam da bununla ilgili. Sessiz gecelerde gökyüzüne baktığında, yıldızların arasından gelen işareti fark etmeni istiyorum. Çünkü işte şimdi, meleklerden gelen mesaj sana açılıyor. Bir gün, tüm ışıkların sönüp kaldığında tek bir parıltı yolunu aydınlatır. İşte o parıltı, ruhunun kapısına gelen ilahi mesajdır. Sen belki arıyorsun, belki görmezden geliyorsun ama melekler seninle iletişim kuruyor. Bu hikayede yalnız değilsin. Şu anda sana hitap eden ses, sadece kelimelerden ibaret değil. Bu, meleklerden mesaj almak için kalbini hazırlaman gereken bir an. Çünkü gökyüzünün dili kalbinin diliyle birleştiğinde her şey değişir. Kendini uzun zamandır bekleyen bir cevap varmış gibi hissettin mi? Aslında bu his, meleklerden gelen mesaj olarak adlandırılır. Ruhuna düşen o titreşim, ilahi rehberliğin başladığını söyler. Bu anı hafife alma. İçinden geçen soruların cevabı belki de çoktan sana ulaştı. Bir aşk mesajı, belki de meleklerden yardım. Peki sen, gerçekten kalbini açmaya hazır mısın? Çünkü şimdi alacağın bu yönlendirme, hayatına yepyeni bir yol çizebilir. Kimi zaman bir saat, on dokuz on dokuz gibi işaretler, sana meleklerden mesaj var der. Bu işaretlerin boşuna gelmediğini biliyorsun. Onlar, seni ilahi plana davet ediyor. Meleklerle iletişim kurduğunda, yalnızca sözler değil, şifa da iner. Kalbinde taşıdığın yükleri bırakabilir, ruhunu hafifletebilirsin. Çünkü meleklerle şifa tam da bu noktada açığa çıkar. Şimdi sana soruyorum. Gerçekten duyulmak istiyor musun? Çünkü meleklerden mesajlar seni duymaya, seni anlamaya geliyor. Bu mesaj, yalnızca bir cevap değil, aynı zamanda bir yolculuktur. Her seçtiğin kart, her fısıldayan işaret aslında sana özeldir. Seçtiğin meleğin mesajı, ruhunun ihtiyacına göre belirlenmiştir. Ve işte bu an, seninle buluşuyor. Kendini karanlıkta yalnız hissettiğinde bile, meleklerin kanatlarıyla gelen bir mesaj vardır. Bu mesaj seni kaldırır, umutla doldurur ve sevgiye taşır. İçtenlikle sor. Gerçekten hazır mıyım? Çünkü ilahi mesaj ancak kabul etmeye açık olduğunda sana ulaşır. Bu, kalbini teslim etmenin zamanıdır. Belki aşkın cevabı, belki yolunun ışığı, belki de sadece beklediğin o huzur. Hepsi meleklerin mesajı ile sana geliyor. Bu anı yakala, çünkü geçip giden bir fırsat değil. Gökyüzünün dili, kalbine yazılıyor. Meleklerden mesaj almak, artık bir tesadüf değil, ilahi bir planın parçasıdır. Ruhunun sessizliği içinde fısıldanan sözleri duymaya başla. Onlar sana şunu hatırlatır. Sen yalnız değilsin.
Meleklerden yardım sana şimdi geliyor. Kalbinde taşıdığın soruya bak. Çünkü cevaplar her zaman dışarıda değil, içinde gizlidir. Melekler sadece o kapıyı açmana yardım eder. Şimdi, bir düşün, hangi mesaj sana dokunuyor? Aşk mı, huzur mu, yoksa şifa mı? Çünkü meleklerden gelen mesaj daima en çok ihtiyacın olanı seçer. Senin için hazırlanmış olan bu yol, sadece bir başlangıçtır. Ruhunu dinlemeye devam ettikçe yeni işaretler, yeni rehberlikler önüne serilecek. Gökyüzü sessiz görünse de, aslında sürekli konuşur. Bu sözler, yıldızların arasından kalbine düşer. Senin tek yapman gereken şey onları hissetmektir. Ve bil ki bu anlatılanların sonu yok. Çünkü her mesaj bir yenisinin kapısını aralar. Kalbinle birlikte kal, çünkü bir sonraki çağrı, belki de tam şimdi sana doğru yola çıktı. Bazen uykunun tam ortasında aniden uyandığında, kalbinin neden hızla çarptığını merak edersin. İşte o an, sana görünmezden gelen bir şey dokunuyordur. Ve bu dokunuş, aslında meleklerden gelen mesaj olabilir. Gündüzün karmaşasında kaybolduğunu düşünürken birden gelen huzur dalgasını hatırlıyor musun? İşte o dalga, senin ruhuna yönlendirilen bir işarettir. Görünmez ama etkisi büyüktür. Seninle konuşan bu ses, sana yalnızca yön göstermekle kalmaz. Aynı zamanda kalbinde taşıdığın sorulara cevap olur. Ve işte bu yüzden, meleklerden mesaj almak bir rastlantı değil, bir çağrıdır. Gökyüzünün sana açtığı bu kapıdan geçmek cesaret ister. Çünkü orada, sadece kendi gücünü değil, aynı zamanda ilahi rehberliği de bulursun. Senin için bekleyen bu sır, şimdi açılmak üzere. Her kadının kalbinde saklı sorular vardır. Sevgi gerçek mi? Yolum doğru mu? İşte bu sorulara meleklerden mesaj var diye fısıldayan cevaplar gelir. Senin soruların da boşta değil. Bir rüzgarın yön değiştirdiği anı hissettin mi hiç? İşte o an, ilahi bir işarete denk gelmiş olabilirsin. Çünkü evrensel meleklerden mesaj, çoğu zaman sessizlikte kendini gösterir. Kalbinin kapalı olduğunu sandığında bile, aslında sana fısıldayan sesler vardır. Bunlar meleklerden mesajlar olarak sana ulaşır. Görmen gereken tek şey, içindeki ışığı açmak. Kimi zaman bir şarkının sözleri, kimi zaman bir yabancının gülümsemesi sana mesaj taşır. Bu işaretler rastgele değildir. Onlar, meleklerle iletişim kurmanın görünür yollarıdır. Peki sen, gerçekten bu mesajları görmeye hazır mısın? Çünkü kalbini açtığında, sana ulaşan melek mesajı hayatını değiştirebilir. Bir seçim yapmak üzeresin. Ve bu seçim, yalnızca aklının değil, kalbinin de yönlendirmesiyle şekillenecek.
Seçtiğin meleğin mesajı, sana doğru yolu gösterebilir. Gözlerini kapat ve derin bir nefes al ve içinde duyduğun o sıcaklık, sana doğru uzanan bir kanadın gölgesidir. Bu, meleklerden yardım olarak bilinir. Yalnızca bu dünyada yürümüyor, aynı zamanda ruhsal bir yolda ilerliyorsun. İşte bu yüzden, sana ulaşan ilahi mesaj bir yol haritasıdır. Bir kart seçtiğinde, aslında sadece bir simge seçmezsin. O kart, ruhunun ihtiyacını dile getirir. Ve meleklerden mesajlar kartları bu gerçeği sana gösterir. Belki aşk hayatında aradığın cevabı arıyorsun. O halde duyman gereken şey, sana özel hazırlanmış bir aşk mesajı olabilir. Bu mesaj, sadece kalbini değil, kaderini de yönlendirebilir. Şimdi düşün, her şey gerçekten tesadüf olabilir mi? Yoksa sana gönderilen meleklerin mesajı, hayatının gizli taşlarını yerine mi koyuyor? Her gün farklı işaretlerle karşılaşıyorsun. Bunları yok saymak kolaydır. Ama aslında her biri, melek kanatlarıyla mesaj olarak sana fısıldar. Bir sabah uyanıp içinin huzurla dolduğunu hissettiğinde, bil ki bu sıradan değildir. Bu, evrensel meleklerden gelen bir rehberliktir. Sana ruhunun yolunu hatırlatır. Kalbinde sorular sormaktan vazgeçme. Çünkü her soru, bir cevaba kapı açar. Ve bu cevaplar çoğu zaman melek mesajı seç ile sana ulaştırılır. Bazen cevabın sana ulaşması için tek yapman gereken, sessizce beklemektir. Çünkü sevgi mesajı çoğu zaman kalbinin derinliklerinden yükselir. Ve bil ki, bu anlattıklarım sadece yüzeydir. Derinlerde seni bekleyen daha fazlası var. Çünkü meleklerin yardımı henüz tam olarak ortaya çıkmadı. Bir gün, kalabalığın ortasında aniden yalnız hissettiğinde, aslında yalnız değildin. Çünkü o anda sana yaklaşan görünmez bir ışık vardı. Bu ışık, meleklerden gelen mesaj olarak seni bulmuştu. Sessizliğin içinde ansızın yükselen o his, kalbine işleyen bir gerçeği fısıldar. Belki fark etmedin ama bu fısıltı sana yön veren ilahi mesaj idi. Onu tanımayı öğrenmelisin. Her kadın kendi yolunu arar ama bazen yol işaretleri gökyüzünden gelir. Senin için hazırlanan bu işaretler, yalnızca bir cevap değil, ruhunun pusulasıdır. Bir sabah aynaya baktığında gözlerindeki parıltıyı gördün mü? O parıltı, meleklerden mesaj almak için hazır olduğunun işaretidir. Çünkü kalbin nihayet açılmaya başlamıştır. Sana ulaşan bu rehberlik, sadece bugünün için değil, geleceğini de şekillendiren bir çağrıdır. Çünkü meleklerden mesaj var dediğimiz şey, zamanın ötesinden gelir. Bir rüyada gördüğün sembol, aslında sana çoktan konuşmuş olabilir. Rüyalar, meleklerle iletişim kurmanın en saf yollarından biridir. Onları ciddiye almayı unutma. Bir şarkıda duyduğun tek bir cümle, kalbine saplanan bir ok gibi olabilir. Çünkü o söz, sana özel hazırlanmış bir melek mesajı taşıyor olabilir. Her gün aynı saatte bir işaret görüyorsan, bu sıradan değildir. Özellikle on dokuz on dokuz anı, on dokuz on dokuz meleklerin mesajı olarak ruhunu uyandırmak için seçilmiştir.
Sevgi arayışında olduğun günlerde kalbine dokunan ince bir his olur. Bu his, yalnızca bir duygu değil, aynı zamanda sana sunulmuş bir aşk mesajıdır. Karanlık bir anda elini tutan görünmez bir güç hissettin mi? İşte o güç, meleklerden yardım olarak yanında belirmiştir. Seni yalnız bırakmadıklarını böyle gösterirler. Kalbine düşen huzur, bazen hiçbir açıklamaya ihtiyaç duymaz. Çünkü bu huzur, evrensel meleklerden mesaj olarak kendiliğinden gelir. Sen sadece fark etmeyi öğrenmelisin. Seçtiğin kartın sana söylediği şey, basit bir sembol değil. O kart, senin ruhsal yolculuğunun özeti olabilir. Meleklerden mesajlar kartları bu yüzden ilahidir. Bazen cevapları dışarıda ararsın ama aslında içeride saklıdır. Kalbinin derinliklerinden yükselen ses, sana özeldir. Bu, seçtiğin meleğin mesajı olarak görünür. Bir yabancının sana bakışı bile sıradan olmayabilir. O bakış, melek kanatlarıyla mesaj gibi ruhuna dokunur. Sen fark ettiğinde yönün değişir. Sorularını erteleme, çünkü her sorunun bir karşılığı vardır. Bu karşılık çoğu zaman melek mesajı seç yoluyla açığa çıkar. Sen sadece cesaret et. Gün içinde hissettiğin ani huzur dalgaları sana rehberlik eder. Bu, meleklerden mesajlar ile kalbine işlenen şifadır. Onlara güven. Her işaret, seni daha büyük bir sırrın kapısına yaklaştırır. Bu sırrın içinden çıkacak şey, ruhunun cevabıdır. Ve bu cevap, meleklerin mesajı olarak sana açılır. Bazen sadece nefes alışında bile bir davet gizlidir. Bu davet, seni daha derin bir anlayışa çağırır. Meleklerle şifa işte bu anlarda başlar. Kalbine düşen en küçük ışık bile sana yol gösterebilir. Çünkü sevgi mesajı, çoğu zaman küçücük bir ayrıntıda gizlidir. Sen ona izin verirsen, büyür. Ve bil ki, bu anlatılanların ötesinde seni bekleyen çok daha büyük sırlar var. Çünkü melek mesajı, hala açılmamış kapıları senin için tutuyor. Hiç kalabalık içinde yürürken birden etrafındaki seslerin kaybolduğunu hissettin mi? İşte o an, görünmez bir kapı sana açılır. O kapının ardında seni bekleyen, meleklerden gelen mesaj olarak bilinir. Kimi zaman geçmişinden bir an, durduk yere zihninde canlanır. Bu anı, tesadüf değil. Çünkü orada saklı olan bir işaret vardır. Bu işaret, ruhuna fısıldanan ilahi mesajdır. Kalbinde taşıdığın en derin arzular, aslında gökyüzüyle konuşmamın yollarıdır. Sen fark etmesen de, bu arzular sana yönlendirilmiş melek mesajı olabilir. Bir gün, ansızın içine düşen huzur duygusu seni şaşırtabilir. O huzur, dışarıdan gelmez, göklerden sana gönderilen meleklerden mesaj var cümlesidir. Seninle konuşan bu rehberlik, görünmez kanatlar taşır. Bazen sadece bir nefesle, bazen bir dokunuşla hissedersin.
Bu, melek kanatlarıyla mesaj diye adlandırılır. Gece boyunca gördüğün rüyalar, aslında sana açılmış bir kapıdır. Bu kapıdan geçtiğinde, meleklerle iletişim kurmaya başladığını anlarsın. Bir ses sana vazgeçme dediğinde, bu yalnızca zihninin oyunu değildir. Bu, meleklerden yardım olarak bilinen ilahi dokunuştur. Kalbine düşen her kıvılcım, seni bir sonraki adıma taşır. Bu kıvılcımlar, sıradan değil, evrensel meleklerden mesaj olarak sana ulaşır. Bir anda içini dolduran sevgi, kaynağını bilmediğin bir ışıktan gelir. O ışık, sana gönderilen sevgi mesajıdır. Onu hissettiğinde kalbin genişler. Kimi zaman sana sunulan seçimler basit görünür. Ama o seçimlerde saklı olan cevap, seçtiğin meleğin mesajıdır. İşte bu yüzden, kararlarını dikkatle dinlemelisin. Bir yabancının söylediği sıradan bir kelime, ruhunun derinliklerine dokunabilir. Çünkü o kelime, aslında gizli bir melek mesajı seç yoludur. Her işaret sana özel bir sırrı taşır. Ama o sırrı görmek için kalbini açık tutmalısın. Çünkü meleklerden mesajlar sadece hazır olan ruhlara iner. Gözlerinin önüne çıkan semboller, yalnızca rastlantı değildir. Onlar, meleklerden mesajlar kartları aracılığıyla sana yol göstermektedir. Aşkı arayan kalbine gelen işaretler, tesadüf gibi görünse de, aslında gökten gelen aşk mesajıdır. Bu mesaj, seni en doğru ana taşır. Bir gün içinde duyduğun cümleler, bazen ruhuna ağır gelir. Çünkü o cümle, meleklerin mesajı ile içindeki sırları uyandırır. Sana verilen her küçük işaret, bir bütünün parçasıdır. Bu bütün, yalnızca gökyüzünün bildiği bir plandır. Senin payına düşen, bu planı izlemek. Sessizlikte duyduğun ince sesler, sana korkutucu gelmesin. Onlar, seni şefkatle kucaklayan meleklerle şifa titreşimleridir. Bir adım atmadan önce içine düşen his, çoğu zaman sana en doğru yolu söyler. Bu his, meleklerden gelen mesaj olarak kalbine kazınır. Kalbinde uzun süredir sorduğun soruların cevabı, aslında sana çoktan ulaşmıştır. Ama senin görevin, bu cevabı fark etmektir. Çünkü ilahi mesaj asla boşa gelmez. Ve şimdi, ruhunun kapısına dokunan yeni bir işaret beliriyor. Bu işaret, seni bambaşka bir gerçeğe hazırlıyor. Çünkü meleklerden mesaj almak, asıl yolculuğun sadece başlangıcıdır. Bir anda kalbinin neden hızla çarptığını sorguladığın anlar vardır. O çarpıntı, sıradan bir duygu değil. Çünkü seninle konuşmak isteyen görünmez bir ışığın çağrısıdır. İşte bu, meleklerden gelen mesaj olarak bilinir. Kimi günlerde içini açıklayamadığın bir huzur kaplar. Bu huzur, dışarıdan gelmez. Gökyüzünden kalbine dokunan bir fısıltıdır. Ve bu fısıltı, aslında ilahi mesajdır. Kalbine düşen işaretleri görmezden geldiğinde bile, onlar sana ulaşmaktan vazgeçmez. Çünkü senin için hazırlanan her şeyin ardında meleklerden mesaj var gerçeği yatar.
Bir sabah uyandığında gördüğün simgeler, düşündüğünden daha derindir. Onlar sadece hayal değil, sana sunulmuş melek mesajıdır. Yürürken birden esen rüzgarın taşıdığı duygu, sana özel hazırlanmıştır. Çünkü bu his, melek kanatlarıyla mesaj olarak sana uzanır. Karanlık günlerinde bile seni kaldıran görünmez bir güç vardır. Bu güç, sana yalnız olmadığını anlatan meleklerden yardımın ta kendisidir. Bir an için kalbine odaklandığında, içinde beliren sezgi seni şaşırtır. Ama aslında bu, sana ulaşmak isteyen evrensel meleklerden mesajdır. Kalbine fısıldanan bu ses, yalnızca yön göstermekle kalmaz. Aynı zamanda sana şifa taşır. İşte bu yüzden, ona açıldığında meleklerle şifa yolun başlar. Her işaret sana tesadüf gibi görünse de, aslında ilahi bir plana bağlıdır. Bu plan, meleklerden mesajlar aracılığıyla adım adım sana aktarılır. Bir kitapta altını çizdiğin bir cümle, kalbine doğrudan konuşmuş gibi hissettirir. Çünkü o cümle, aslında saklı bir melek mesajı seçtir. Aşkı arayan kalbin, gökten gelen titreşimlerle yanıtlanır. O yanıt, çoğu kez sana özel bir aşk mesajı olarak görünür. Bir yabancının gülümsemesinde bile ruhuna hitap eden bir şey hissedebilirsin. Bu hissin adı, sana özel hazırlanmış meleklerin mesajıdır. Zihninde beliren sayılar, defalarca tekrar eder. Onlar sadece sayı değildir. Çünkü on dokuz on dokuz anı, sana fısıldanan on dokuz on dokuz meleklerin mesajıdır. Seçtiğin kart, yalnızca bir sembol değil, ruhunun ihtiyacını açığa çıkaran bir rehberdir. Bu yüzden meleklerden mesajlar kartları, senin için özeldir. İçinden yükselen dur ya da devam et hissi, kalbine işlenmiş bir cevaptır. Bu cevap, sana rehberlik eden seçtiğin meleğin mesajıdır. Gecenin karanlığında duyduğun huzur, aslında görünmezden gelen bir armağandır. Bu armağan, gökyüzünden gönderilen sevgi mesajıdır. Her sorunun cevabı, farklı bir kapı açar. Ve o kapılar, yalnızca gökyüzünün bildiği bir sırla sana ulaştırılır. Bu sır, meleklerden gelen mesajdır. Kalbine düşen küçük işaretleri görmeye devam et. Çünkü onlar, seni büyük bir gerçeğe hazırlıyor. Henüz açıklanmamış olan bu gerçek, ilahi mesajın bir parçasıdır. Ve bil ki, bu yolculuk hala devam ediyor. Çünkü sana gönderilen her işaret, bir sonraki sırrın kapısını aralıyor. Seninle konuşan melek mesajı, yeni adımlarını aydınlatmak için bekliyor. Bazen kalbine düşen bir kelime seni günlerce düşündürür. O kelimeyi kim söyledi, nereden geldi diye ararsın. Oysa o, gökten gönderilmiş gizli bir işarettir. Ve bu işaret, yalnızca senin anlayabileceğin bir dile sahiptir. Her gecenin içinde fark edilmeyi bekleyen bir sır vardır. Sen uyurken bile ruhuna fısıldanan bu sır, kalbinde yankı bulur. Sabah uyandığında hissettiğin o açıklayamadığın huzur, aslında bu fısıltının yankısıdır. Düşlerinde beliren semboller, ruhunun çözmesi için gönderilen parçalardır. Bir rüya sadece rüya değildir. İçinde gizlenmiş mesaj, sana doğru yolu gösterecek ilahi bir haritadır.
Bir şarkının sözlerinde, beklemediğin anda sana hitap eden bir cümle bulursun. Bu cümle, evrenden gelen cevabın en sade halidir. Çünkü melekler, bazen müziği bile aracılık için kullanır. Yolda yürürken karşına çıkan rastgele bir kelime, düşündüğün soruya yanıt gibidir. Bunun sıradan bir tesadüf olduğunu sanırsın. Oysa gökyüzü, sana bakarak konuşmaktadır. Kalbine yerleşen umut, hiç kimsenin açıklayamayacağı bir güçle büyür. Bu umut, sana özel olarak gönderilen görünmez bir mesajın armağanıdır. Ve o mesaj, seni asla yarı yolda bırakmaz. Bazen gözlerin bir noktaya takılır, anlam veremezsin. Oysa orada saklı bir işaret vardır. Evren, küçük detaylarla kalbini konuşturmaktadır. İçinden yükselen şimdi bekle ya da hemen harekete geç duygusu, yalnızca sezgi değildir. Bu, sana uzanan ilahi bir yönlendirmedir. Ve o yönlendirme, doğru anı kaçırmaman için gönderilmiştir. Bir yabancının söylediği sıradan bir söz, sana cevap gibi gelir. İşte bu, meleklerin kullandığı en ince yöntemlerden biridir. Çünkü onların dili, insan aracılığıyla bile işleyebilir. Zor bir kararın eşiğinde hissettiğin o huzur, sana verilmiş görünmez bir destektir. Bu destek, meleklerin kanatlarının altında hissettiğin güven duygusudur. Kalbine düşen bu işaretleri görmeye başladığında, evrenin seninle konuştuğunu fark edersin. Ve o an, hiçbir şeyin tesadüf olmadığını bilirsin. İçinde büyüyen merak, seni yeni sırlara doğru sürükler. Çünkü sana gönderilen mesajlar, hiçbir zaman tek bir yerde bitmez. Her işaret, yeni bir kapıyı açar. Yalnız hissettiğin anlarda duyduğun o görünmez sıcaklık, seni koruyan bir varlığın armağanıdır. Bu armağan, sana asla yalnız değilsin diye fısıldar. Birden karşılaştığın sayılar, ruhuna gönderilen gizli kodlardır. Onları tekrar tekrar görmen, dikkatini çekmek içindir. Çünkü evren, sana doğrudan konuşmaktadır. Görünmez ellerin seni ittiğini ya da durdurduğunu hissettiğinde, aslında ilahi plana tanıklık edersin. Bu plan, seni olması gereken yere taşımaktadır. Kalbine düşen işaretler, aynı zamanda geçmişinle barışman için de gelir. Çünkü melekler, yalnızca geleceğini değil, ruhunun yaralarını da onarmak ister. Bir an için sessizliğe gömüldüğünde, kalbinde beliren yankı sana gerçeği hatırlatır. Bu yankı, sana açılmak isteyen ilahi sırların anahtarıdır. Bazen tek bir bakış, sana günlerce yol gösterebilir. Çünkü gözlerin göremediğini ruhun sezer. Ruhunun sezdiği bu şey, aslında sana ulaşan mesajın özüdür. Her şüphe, aslında seni doğru cevaba yönlendiren bir basamaktır. Çünkü şüphe bile, sana gönderilen işaretlerin bir parçasıdır. Ve işte şimdi, önünde açılan yeni bir perde var. Bu perde, sana daha önce söylenmemiş bir gerçeği göstermek üzere.
Bir işaret bazen gökyüzünde kaybolan bir yıldız gibi gelir. Kısa sürer ama ruhunda derin bir iz bırakır. O iz, seni bir sonraki adıma hazırlar. Çünkü hiçbir parıltı boşuna belirmez. Kalbinde ansızın yükselen bir cesaret duygusu, aslında sana gönderilmiş gizli bir güçtür. O güç, karanlık anlarda bile yolunu aydınlatmak için vardır. Ve sen, bu gücü fark ettikçe büyürsün. Yalnızca senin görebildiğin tesadüfler, evrenin sana özel yazdığı cümlelerdir. Onları okuyabildiğinde, kendi hikayenin gizli satırlarını çözmeye başlarsın. Bazen zamanın yavaşladığını hissedersin. Dakikalar sanki başka bir boyutta akıyordur. Bu, sana dikkat et, burada bir sır var demenin ilahi yoludur. Gözlerini kapattığında bile içinde beliren görüntüler, sadece hayal değildir. O görüntüler, ruhuna ulaştırılan birer mesajdır. Onları fark ettiğinde, sana anlatılan hikayenin ipuçlarını bulursun. Birdenbire gelen huzur dalgası, hiçbir kaynaktan değil, gökten gönderilir. Bu huzur, içindeki fırtınayı susturur ve seni güvenle sarar. Bir şarkının melodisi, bazen kalbinde uzun süredir bekleyen cevabı uyandırır. O melodi, sana kendi kaderinin gizli notalarını duyurur. Kendini aynı soruyu tekrar ederken bulduğunda, aslında evren seni dinliyordur. Çünkü soruların, sana gönderilecek cevapların kapısını açar. Hiç beklemediğin anda gelen yardımlar, ilahi planın sessiz kanıtıdır. Çünkü görünmez eller, seni doğru yolda tutmak için çalışır. Bir yabancının gülümsemesi, sana teselli gibi gelebilir. Oysa bu, sadece bir tebessüm değil, sen yalnız değilsin diyen bir mesajdır. Gözlerinin önünde sıkça tekrar eden semboller, içindeki ruhsal pusulayı uyandırır. O sembollerle birlikte, doğru yönü bulmaya başlarsın. Kalbine düşen bir his, bazen günlerce peşini bırakmaz. O his, aslında sana verilmiş bir uyarıdır. Görmezden geldiğinde bile geri dönüp seni bulur. Yolda yürürken aniden esen rüzgar, kulağına bir fısıltı taşır. O fısıltı, yalnızca ruhunun duyabileceği kadar ince bir sestir. Bir sözcük, defalarca karşına çıkmaya başladığında, işaret çoktan verilmiştir. Bu, evrenin seninle konuşmak için seçtiği en net dildir. Kalbinde büyüyen merak, seni yeni cevaplara götürür. Çünkü hiçbir işaret boşuna gönderilmez. Hepsi, daha büyük bir gerçeğin parçalarıdır. Bir anlık huzur, seninle birlikte yürüyen görünmez varlıkların izidir. O an, aslında onların sessizce sana dokunduğu andır. Kendini aynı yere tekrar tekrar giderken bulursun. Bu döngü, çözülmemiş bir sırrın seni çağırdığına işarettir. Hiç tanımadığın birinin söylediği basit bir cümle, içinden geçen düşünceyle buluşur. İşte bu, evrenin sana doğrudan verdiği cevaptır. Her sessizlik, içinde gizli bir yankı taşır. Ve o yankı, duyulmayı bekleyen ilahi sözlerin yankısıdır. Ve şimdi, tam da bu noktada, seni bekleyen daha büyük bir işaret var. Henüz açılmamış bir kapının ardında saklanan, yalnızca sana ait bir sır.
Beni dinlediğin için teşekkür ederim. Seninle bu yolculuğu paylaşmak gerçekten çok değerliydi. Eğer bu mesaj kalbine dokunduysa, kanala abone olmayı düşünebilirsin. Böylece sana özel hazırlanmış bu rehberlikten bir adım bile uzak kalmazsın. Şimdi sana bir soru bırakmak istiyorum. Son zamanlarda hayatında seni en çok düşündüren işaret ne oldu? Yorumlara bunu yaz, seni en çok merak eden kalbin sesiyle paylaş. Bu yolculuğu burada birlikte yaşadıysak, bir iz de bırakalım. yedi yüz yetmiş yedi yaz, böylece bu mesajı içinden onayladığını bilmiş olayım. Ve eğer hissettiğin bu bağ senin için anlamlıysa, videoya bir beğeni bırakabilirsin. Bu, aslında aramızdaki görünmez bağı güçlendiren küçük bir dokunuş olacak. Şimdi burada nokta koymuyoruz. Çünkü hikaye devam ediyor. Yan tarafta senin için hazırladığım başka bir video var. Oraya geç, bu akışı kesme ve ben seni orada bekliyor olacağım.